Yabancı kurumlardan, bankalardan da çok farklı, birbirinden farklı tahminler var. Siz neler beklersiniz altın adına?
Evet, özellikle finansal piyasaların çalkantı ve çöküş içerisinde geçtiği bir atmosferde altın biraz ayakta kalan son kale, son emtia oldu diyebiliriz. Dolayısıyla birçok farklı kurumun farklı projeksiyonu ve beklentileri ortaya çıkmış durumda. Özellikle hızlı yükseliş hareketi ve sene başından bu yana yaklaşık yüzde yirmi yediye varan dolar bazlı getiri altını ciddi manada öne çıkarmış durumda. E, bu ne kadar sürdürülebilir? Açıkçası birçok yatırımcının hala altına ikna olmadığını gözlemliyoruz. E, algısal olarak altın yatırımcılar nezdinde diğer yatırım enstrümanlarına göre daha sabit, daha stabil hareket eden, volatilitesi düşük olan, gün içerisinde en fazla yüzde sıfır nokta beş yukarı veya aşağı yönlü hareket yapan bir yatırım enstrümanı olarak biliniyordu. Fakat son bir buçuk yıllık periyoda baktığımız zaman altın bu, bütün bu beklentileri tamamen kırmış ve yıkmış durumda. Birçok yatırımcı hala kendisindeki bu defansif beklenti ve bu algıyı kırabilmiş değil. Dolayısıyla altına eli gitmeyen dünyada birçok yatırımcı olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bu koşullar altında altının ulaşmış olduğu bu seviye, özellikle üç bin dört yüz seviyelerine ciddi manada yakınsaması, üç bin iki yüz elli seviyelerini geçmesi, altının artık başka bir mekanizmayla, başka bir yaklaşımla fiyatlandığını bize gösteriyor. Bundan sonra ne olur? Açıkçası bu fiyatlardan altın almak bir miktar risk barındırıyor. Çünkü fiyat dinamiklerine baktığımız zaman biraz hikayenin bütününü anlamamız gerekiyor. Özellikle Trump'ın girişiminde bulunduğu önce Amerika hareketi şu aşamada baktığımız zaman sadece Amerika hareketine dönüşmüş durumda ki bu A B D'nin uzun yıllardır ticaret ortaklığı yaptığı birçok ülkeyle arasının açılmasına ve bu ülkelerin kendisini ihanete uğramış hissiyatına kapılmasına yol açıyor ki bu noktada doların ciddi manada hegemonyasının kaybolduğu, dolar endeksinin çok fazla güç kaybettiği ve zayıfladığı, buna karşılık hisse senedi piyasalarının da aynı şekilde çöküş yaşadığı bu atmosferde daha merkeziyetsiz durumda olan ve daha güvenli olarak gören altının ciddi manada talep gördüğünü gözlemliyoruz. Ben altındaki her geri çekilmenin, her aşağı yönlü hareketin ciddi manada yeni bir satın alma fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle e, bu noktada biraz Londra'ya bakmakta fayda var. Londra'daki fiziki teslimat süreleri Ocak ayında yaklaşık altı haftaya kadar açılmıştı. E, geçtiğimiz haftalarda bunun iki üç haftaya kadar indiğini gözlemliyoruz. Fakat buradaki fiziki teslimat süresi sıfırlanmadan, bu fiziki teslimat valörleri aynı anda karşılanmadan altında yükseliş hareketi bitti demek için çok erken. Çünkü fiyat her yükseldiğinde e, piyasadaki oyunculardan talebin bir miktar baskılanmasını bekleriz. Fakat altında bu mekanizmayı gözlemlemiyoruz. Fiyatın ulaşmış olduğu üç bin üç yüzlü seviyeler dünya genelindeki birçok yatırımcıyı altın talebi noktasında durdurmuşa benzemiyor. Burada talebin bir fiyat esnekliğinden söz konusu e, söz bahsedemeyiz.
Fakat hızlı bir fiyat hareketinden geçtik. Özellikle bunun bir miktar düzeltmesi gelecektir mutlaka. üç bin üç yüz seviyelerinden özellikle üç bin yüz üç bin dolar bandına kadar bir geri çekilme de olası senaryolar altında kısa vadede görebiliriz. Fakat bu yılın geri kalanın hikayesini oluşturmayacaktır. Ben altındaki her geri çekilmenin portföy ağırlığını arttırmada ciddi manada bir yeni satın alma fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem Amerika, Kuzey Amerika'dan hem de Avrupa'dan özellikle Asya piyasalarına kadar dünyanın birçok yerinde altın ciddi manada yoğun satın alma talebi görüyor. Birkaç yıldır altının ana taşıyıcı unsuru Çin'di. Özellikle Asya piyasaları çok yoğun bir şekilde altına talep gösteriyordu ve altının yükseliş hikayesi buradan besleniyordu. Fakat bu yıl bu dengenin de bozulduğunu görüyoruz. Özellikle altına dayalı yatırım fonlarında hem Batı piyasalarında hem de Çin'deki altına dayalı yatırım fonlarında yüzde yetmişe varan genişlemeler görüyoruz ki özellikle Mart ayı verilerinden bahsediyorum. Bu kurumsal ve bireysel e, altına dayalı yatırım, yatırımcıların da altına dayalı yatırım fonlarını talep eden yatırımcıların da artık e, dolardan ve A B D tahvillerinden çıkıp bu tarafa ikna olduğunu bize gösteriyor. Burada çok sağlıklı bir kompozisyon oluştu diyebilirim. Özellikle A B D tahvil getirilerinin de ciddi manada yükseli, e, tahvil fiyatlarında ciddi manada yükseliş gösteriyor olması ve yüzde beşe yakınsaması durumunda eğer F E D bilançoda tahvil alımına hız verirse altın fiyatları için çok başka senaryoları üç bin yedi yüz elli dört bin dolar seviyelerinde konuşabilecek duruma gelebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi bir de altın S bir ve gram altın fiyatlaması arasındaki farka bir bakalım istiyorum. Çünkü altın S birde yılbaşından bu yana yükseliş yüzde elliyi aştı. Gram altına baktığımızda yüzde otuz beşlik bir değer kazancını konuşuyoruz. Altının ons fiyatı üç bin üç yüz yirmi dolarda zaten ama içeride bir darphane altın sertifikası ürünü. E, tabii artık altının dijital yollarla da e, alınıp satılabildiği bir dönem. E, yaklaşık iki yıldır hayatımızda olan bir ürün. Altın S bir ve gram altın arasındaki fiyat farklılıklarını acaba nasıl açıklamak lazım?
Yani şimdi altın S bir sonuçta bir sermaye piyasası ürünü olarak ortaya konulmuş alternatif bir yatırım aracı. Dolayısıyla bir fiziki karşılık noktasında herhangi bir taahhüdü ve yükümlülüğü yok. Evet, istendiği zaman bu noktada belli bir limitlerde karşılanabiliyor. Fakat özellikle sıfır nokta sıfır birlik fiyat adımlarıyla bunu hesap edecek olursak e, gelmiş olduğu fiyat seviyesi tamamen kullanıcıların arz ve talebine göre şekillenen e, fiziki bir karşılığa dayanağı olmayan bir fiyat mekanizmasından bahsedebiliriz. Dolayısıyla ben altın S bir yatırımcıların e, bir miktar temkinli olmalarını tavsiye ederim. Çok fazla spekülatif işlem ve fiyat barındırıyor içerisinde. Zaten Türkiye'de fiziki altın fiyatı e, bankalarda oluşan K D kura, daha doğrusu Londra'da oluşan kura göre zaten primli olarak fiyatlanıyor. Bunun üzerine bir de darphane S bir'in e, en az iki katlık primini de ekleyecek olursak burada tamamen fiyat rasyonelitesinden ve gerçekliğinden kopmuş bir fiyattan bahsedebiliriz. Yatırımcıların ben fiziki karşılığa dayalı altın tarafında biraz pozisyonlarını arttırmalarını, fiyattan ziyade değer ve miktar yatırım, yatırımcısı olmalarını tavsiye edebilirim.
Şimdi bir de altın gümüş rasyosuna bir bakalım istiyorum. Çünkü artık yüz iki seviyesinin üzerine çıktı. Altın cephesinde bu yıl yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş hareketi ons altın bazında görsek de gümüş geride kalıyor. İşte yaklaşık yüzde on ikilik performansıyla birlikte. Endüstriyel bir talep olması mı gümüş fiyatlarındaki e, bu hareketliliğin altına görece çok daha sınırlı kalmasına neden oldu? Bugün de e, kurumlardan gelen açıklamaları konuştuk. E, gümüş talebinin daha da az olabileceğine ilişkin değerlendirmeler var. Elektrikli otomobiller diyoruz, güneş panelleri, neler bekliyor acaba gümüş yatırımcısını?
Altın gümüş rasyosunun yüzün üzerine çıkması açıkçası gümüşün son derece adil değerin altında fiyatlandığını bize işaret ediyor. Tarihteki ortalamalarına baktığımız zaman on beş ile yüz yirmi arasında değişen bir rasyodan bahsediyoruz ki bunun adil ortalaması çok uzun yıllardır altmış altmış beş oranında piyasanın mutabık olduğu bir şey bir yerde noktalandı diyebiliriz. Şimdi bunun yüze kadar sıçraması özellikle altının gümüşe göre muazzam bir başarısını bir noktada ortaya koyuyor. Gümüş neden bu kadar geri kaldı? Açıkçası çok fazla şaşırtıcı değil. Çünkü Trump'ın gümrük tarifeleri ciddi manada dünya, dünya genelinde arz noktasındaki taleplere sekte vuruyor. Özellikle ticaret noktasında, endüstri talebi noktasında son derece zarar veren bir unsur olarak masada duruyor ki bir endüstri metali olan gümüşün de, çünkü gümüşün ana kullanım alanı yaklaşık yüzde ellisi endüstri, e, gümüşün talebini de son derece baskılıyor diyebiliriz. Dolayısıyla gümüşün altına göre bu noktada son derece adil değerin altına fiyatlandığını söyleyebilirim. Bundan sonrası için ama başka bir hikayeye bakmak gerekiyor. Gümüş buralarda çok fazla kalacağını sanmıyorum. Çünkü e, gümüş yaklaşık bir yıldır kendi içsel dinamikleriyle fiyatlanan bir ürün değil. Yükseliş hareketlerinde kuşkusuz bir miktar altına eşlik etti. Fiyatının altına göre daha makul olması sebebiyle bir yatırım aracı olarak talep gördü. Fakat gümüşte hala biz endüstri talebinden bahsedemiyoruz. Bunun için kuşkusuz A B D'nin ticaret ortaklı, ortaklarıyla olan görüşmeleri bir miktar bizim yönümüzü belirleyecek. Orta ve uzun vadede özellikle A B D'nin bu gümrük yaptırım tarifelerinin çok fazla sürdürülebileceğini düşünmüyoruz. Çünkü özellikle Başkan Powell'ın da yapmış olduğu açıklamalar hem enflasyon görünümünün bozulması hem de işsizliğin giderek artacak olması, o noktada büyümede de ciddi sıkıntıların ortaya çıkacak olması, F E D tarafından dile getiriliyor olması kuşkusuz ciddiyete dikkate alınacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada olası bir e, anlaşma ve gümrük tarifelerinin indirilmesi veya ortadan kalkması senaryosunda e, gümüşte çok başka bir senaryo görebiliriz. otuz yedi dolar bandını çok önemsiyorum. Eğer bu seviye otuz yedi dolar seviyesini gümüş onsa kırabilirsek kırk dört ve elli dolar seviyesinin bu sene içerisinde test edebileceğini düşünüyorum. Çünkü altın gümüş rasyosunda benim beklentim bu oranın altmış beş seviyesinde oturması ve dolayısıyla altmış beş seviyelerindeki bir oran için gümüşün elli dolar noktasında adilane bir fiyatla fiyatlanmasını bekleyebiliriz önümüzdeki süreçte.